Benim verdiğim vergilerle, benim ödediğim paralarla kanlı suç örgütüne, gaddar suç örgütüne ta oraya kadar gidip de beraber eski dost gibi beraber sarmaş dolaş olup da milleti galyana getirmelere çalışmaları çok zoruma gitti. otuz sene, otuz senedir süren bu savaşın kanlı suç örgütünün kahpece, terbiyesizce yaptığı şeylere karşılık duyarsız kalamadım. Bu dilekçeyi bir sade vatandaş olarak, bir esnaf olaraktan vermek zorunda kaldım. Bunu kendime vatandaş olaraktan mecburi hissettim. Hükümet tarafından da, diğer partiler tarafından da hiçbir şekilde bir çalışma olduğunu görmedim. Aksine olumsuz şeyler gördüm bir esnaf olaraktan. Şey, zaten Gaziantep olayı gördüğümde ağladım. Evimde saatlerce ağladım. Oradaki ailelerin, oradaki bebelerin, hele çocukların o kanları yok mu? Beni çok etkiledi. O çocuk kanı var ya, ayrı bir şey benim için. Çok zoruma gitti. Bir kahpece yapılmış bir oyun düzendi bu. Bunun bitmedik savaş yoktur. Bunun bir çaresi vardır. Muhakkak yani ben bir esnaf olaraktan, küçük bir esnaf olaraktan şu şöyle bu böyle diyemem. Ama bunun bir çaresi vardır. Nasıl yapılacağını ben de bilmiyorum. Ben Kürd'ü, Türk'ü ayıran bir insan değilim. Kesinlikle ırkçılığa karşı bir insanım. O da benim, Kürt de benim kardeşim, Türk de benim kardeşim. Hepsi de aynı yetkiye sahip şu anda ülkemizde. Aynı yetkilerle, aynı şekilde isterse dükkanını açabiliyor, isterse polis olabiliyor, ister savcı olabiliyor, Cumhurbaşkanlığına kadar çıkabiliyor. Bunu ben gördüm. Bir şekilde bunun bir çaresi vardır muhakkak. Vardır yani. İkisi çok olumlu geldi. Herkes e, tebrik etti beni ama ya ben dedim ki bu dilekçeyi siz de yazın. Yani benim yazmam, ben bir vatandaşım. Siz de yazın. Herkes yazabilir bu dilekçeyi. Serbest. Yani hiçbir şekilde şeyimiz yok. Yani aksine buna duyarsız olmamız, bu Çanakkale zaferindeki o dedelerimizin ruhu bizde kalmamış. Bu ruhu istiyorum sadece.
Bu ruhu istiyorum. Ben berber olmam sebebiyle onca insan geliyor yanıma, Kürdü de geliyor, Lazı da geliyor. Hepsi de yanımda, hepsi de bu görüntüleri lanet diyor. Yani olmaz diyor, ellerinden kan damlıyor o adamların. Yani açıkça görüküyor ellerinden kan damlıyor. Eğer bir bakılsa ekrana ne kadar kanlı, ne kadar pis, adi olduklarını görürsünüz. Yani bu ben berber olaraktan ben bunu gördüm. Tepki olaraktan sadece elime bu geldi. Bu suç duyurusunu yapmam vatandaşlık görevi olaraktan gördüm. Dilekçemde vergimden dolayı, benim vergimden dolayı e, gidip oraya kadar şey yapmaları çok zoruma gittiğini söyledim. Hele e, e, B T P'li milletvekili Aysel Tuğluk, Ertuğrul Körükçü, Sebahat Tuncel terör örgütü destek övücü sözlerde bulunması vatandaşı hiçe sayarak şehit ailenin acısını tazelesine sebep olduğu gibi galeyana getirmek için çaba harcamıştır. Toplumsal ve huzur barış boz, bozduklarını kanaat getirdim. Çerkezi de, Türk'ü de, Laz'ı da hepsi birdir. Bu, bu Türk bayrağının altında anayasalarına uygun şekilde yaşadığımız sürece, barış ve düzeni getirdiğimiz sürece hiçbir şey yok bu Türkiye'de. Türkiye'miz altın. Nereye gidersen git altın. Böyle bir ülke yok. Türkiye tek. Tek ülke Türkiye. Dünyada başka Türkiye yok. Niye biz bunlar kanlarımızla, şeylerimizle şey yapıyoruz? Biraz yasalarımıza uysak, şeylerimize uysak, bunlar basit şeyler ya. Basit şeyler ya. Eğer o devlet adamı hata yapıyorsa o devlet şeyini yine devlet cezasını verir. Ben veremem. Benim öyle bir yetkim yok. O devletin suçunu devlet adamı işlediyse anca devlet verir. Benim öyle bir yetkim yok. Sen sadece dilekçeni verirsin, şeyini verirsin, kanıtlarsın. Devlet gereken şekilde onu yapacağına eminim. Nitekim de yapmıştır bunu.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim ilginiz alakanızdan dolayı.